Salam, Detektiv Medios kanalimi izarlaylary, kanalimize hoş geldiniz. Videoa geçmezden ozal. Kanalyma azilmagi we wideony palaşmagi atdan çykarma. Men tomaşa etmekden lezzet alaryn. Aman aman amany ürek gisginç boğun almagi, özüni sön al tapmak gaty kyn. Türk telejideniyesinde ve şov bizde iköp gürlän şahsiyetleri biri bolan Aman Aman. Hemişe gaty gowy bilin şahsi durmuşy barada açkaçan gürp. Bilermi? Meşhur aktor göne alymda profesyonel we emosional tadan. Baştan geçiren dartginli döwürlerini açede. Ki sögülisi Demet Özdemir baradaky adanlary, esasanam sosyal ulgamlarda uly seslenme döretdi. Sögü üçburçlugindan başlap, emosional boğun alma çenli birinci alap devam eden mayşeşedardan, ayıplamalardan ve tisirli sözbaşlardan so, Aman Aman ilkinji gezek Ç L Ş R M L'ye gatnaşıklary barada açkaçan gürledi. Bir vaktlar Sara Bluma bilen baglanşygy bolan we Demet Özdemir bilen gatnaşyklar ýany arasynda T Z krizis döredendigi aýlan meşhur aktor gözlerinden aşalap. Baştan geçirenlerim gaty K N. Durmuşy oýun we pes taraplary bar, öne bir zatanik. Demet Alison alimi tapmak K N. Demet meni durmuşumda iýütgeşik al. Oa dönüklik ettim ödüp, meni ok edre. Aman aman kapirgi. Gatnaşyklar ýany iki N sine gidigi açkaçan boğun alip bilermi, hava, kabir alişlikler goberdim. Kabir kararlarım. Başkalara özlerine ziyan etiren Ali Agiri. Emma üregimi kimi döjendigini hiç haçan attan çıkarmadım. Demet hemme zada garamazdan ma yınan berdi, meni gujaklady ve hemişe meni için bardigi A T'de. Bu sözler Demet Özdemir'in muştaklary ve tomaşaçıları bilen çur seslendi. Köpler aman amani adanlaryny. Bozulan sögini gutarilmadik bölümini görkezdigini öğe sürdüler. Sara Blumani boğun almagi meşhur aktor. Biraz vakt palaşan Sara Bluma hakta T S R galdiri tesciller verdi. Sara bilen vakt geçirin ve ayay patlamalarımız var. Emma Demet'i ornuni tutup bilmer. Sögüli nazarı ve ak yürekliligi değiştirip bolmar. Şu güne çenli Demet yüregimde aratin orun tutar. Bu sözler sosyal ulgamlarda lederler döretdi. Ve olar, Sara için erbet habar mı? Bu vedel döretdi. Köp ulan iki amanamani hizirki gatnaşigi barada optimistik dil ulanmandigini. Üregini henizem Demetledigine inanandigini azdı. Maşgala ve çagalara aratin hmimet vermek aman aman.
Öz maşgalasynda goan himiýetini birnçe gezek nygtap biler, ekem hemişe meni aňymda. Me. Kyn günlerde oa ýüz tutdum. Maşgalam meni üçin hemme zat. Demet hem maşgalamy bir bölegine öwrüldi. Bile guran durmuşymyz, çagalarymyz meni üçin mukaddesdir. Bu sözler ozal metbugatda peda bolan rakaly çagalary baradaky maýşy şeary täzeledi. Kabir žurnalist jurnalistler bu sözlemi bilkastlaýyn salananyny we parahatçylyk alamaty bolup biljekdigini öňe sürdüler. Demet Özdemir'i gegaldiri Vogabi. Amanamani emosional sözlerinden so, hemme göz Demet Özdemir'e tarap öwrüldi. Meşhur aktrisa sosial ulgamynda Gizga öne menili azgi bilen oda engi.